Coca-Cola'nın sırrını bilen iki kişi varmış. Aynı uçağa binmiyorlarmış. Aynı yemekleri yemiyorlarmış. Biliyor musunuz? Benim her şeyi
Nerede oturuyor bu insan? İki tane kolanın sırrını bilen adam. Nerede oturuyor bunlar?
Tabii ki de Çorum'da.
Dünyanın bambaşka yerlerinde. Biri Çorum'daysa mesela biri Florida'da. Yani birbirlerine taban tabana.
Çorum'dakinin günahı nedir? Şimdi biri Florida.
Ay, dünyanın merkezinde oturuyor işte.
Ya bırak Allah aşkına. Şimdi birini Florida'ya göndermişsin. O Çorum'a gelenin suçunu aynı maaşı mı alıyorlar?
Abi aynı maaşı alıyorlar. Bir ara Fanta'nın sırrını bilenler Coca-Cola'nın sırrını bilenleri öldürmüş. Onların arasında...
<laughs> Nasıl yani?
<laughs>
<laughs> Bir dakika, sırcılar savaşı mı çıkmış?
Tabii tabii. Hatta bu olaya Pepsi el attı derler. Yani Pepsi'nin iki tane sırcısı Coca-Cola'nın sırcılarını öldürüp...
Gazlı içecek ya. Şu yarısından çoğu şeker.
Tamam.
Ben söyleyeyim bak, kolanın içinde ben ne var söyleyeyim size.
Her şeyi söyleyemezsin işte.
Şeker. Babacım şeker var içinde.
Tamam.
Şerbetçi arkasında yazıyor. Şerbetçi otu var.
Tamam.
Tamam, bundan bir şerbet yapmışlar.
Tamam.
Üstüne gazı basmış. E babacım bunu yapmışsın sen. Koymuşsun ortaya. Tamam, daha bunun havası nedir abi ya? Biz bunu yok efendim iki kişiye sır verdik de kimse